Yapalım. Şimdi devam edeceğiz ama bu arada sevgili Emine, umarım bayılmamışsın. Cevap hakkını kullanabilirsin. Bayılmaya yani eğer gerçekten ya da senin elinde başka bilgiler, belgeler varsa sen de bizimle paylaş lütfen. Konuşacağız çünkü sadece konuşmak istiyoruz. İddiaları gündeme getirdik. Senin dolandırıcı olup olmadığını bilemeyiz. Bu arada Şah Bey de konuşsun, Özer Bey de, yani kocan da tabii konuşabilir. Şöyle yapacağız. Şimdi sevgili Medine ile devam edeceğiz. 28 yıllık hayat arkadaşım beni daha önce dolandırdı, beni daha önce aldattı, affettim ama şimdi affedemem. Kendisinden 11 yaş büyük bir kadınla beraber, ya bayağı şartları var da nasıl uzlaşacaklar bilmiyorum. Boşanmak istiyor kısacası. Dün de defalarca aldatıldığını öğrendi sevgili Medine. Medine gelir misin? Gel Medineciğim. Sen karşıya geç otur. Oraya otursun Medine.
Tamam, hayırlı yayınlar.
Lütfen. Sağ ol Medine. Teşekkür ederim. Dünkü konuştuklarımızı bir hatırlayalım. Sonra hemen Geda'yı davet edeceğim. Kocasının sevgilisini. Sonra kocası gelecek. Buyurun.
Sen beni 1,5 trilyona sattın.
Ailesini görmedi, her türlü sevgiyi ben verdim.
Ama sen dün dedin ki ben onun dırdırından bıktım dedin. Öyle mi?
Evet.
Senin vicdanın olsa benim oğluma bunu yapmayacaktın.
Tam ben tercihimi yaptım. Duydum.
15-20 gün oldu çocuktan ayrı. Bir kere arayıp sordun mu? Ne yapıyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun oğlum? Ya da nasılsın diye bir sesini duymak istedin mi?
Beni ne zaman aramak istese arayabilir.
Bak.
Bana müsaade edilmeyecekse benim programda işim yok.
Ben edeceğim. Kocanı konuşturmuyorsun.
Soruları siz mi soracaksınız bana? O mu soracak?
İsmetciğim sen kendini neden ezik hissettin? Anlatır mısın?
Efendim? Bizim 9 yıl çocuğumuz olmadı. Kendini ezik ezik hissetti. Ezik hissetti. Bana karşı çocuğum olmuyor sen beni bırak bırak da. İki verdim. Bir değil iki sır verdim.
İki sır verdin.
İki sır verdim. Yavaş yavaş kendini üste çıkarmaya başladı.
Alakası yok. Yemin ederim Allah her şeye şahit, sen bana 3-4 aylıkken söyledi.
Söyleme.
Bilsem zaten o yıllarda ayrılırdım yani.
Git namaz kılıyorsun. Sen yalan söylemezsin. Sen
Her zaman gözümden bile kıskanıp seviyordun.
neyi gözünden atırsın sen beni ya?
Ben sana ne zaman ayrılacaktın sustum.
Kendi abinin evinde bile rencide ettin ya.
Ne yaptım?
Dişin yok diye seni beğenmiyor muydu?
Döndü beni şu konuda rencide ediyorsun. Bana bunu yapma deseydi madem. Şöyle
Hiç güzel gününüz oldu mu? Çok merak ettim.
çok oldu Didem Hanım. Sözünü kesebilir miyim? Gede başlamıştı.
Biz kesemezsin.
Gede başlamış.
Kesemezsin. Ben konuşabilir miyim?
Konuşuyorsun zaten.
Evet.
Ve bir kadından bahsediyor. Yaptığınız çok yanlış ama.
Evet biliyorum, kabul ediyorum Didem Hanım.
Gurur duyuyor. Görün gururlu oturuyor orada.
Ben kabul ediyorum.
İspanyol musunuz?
Ben vatandaş Romanya'da para istedim benim. Ondan sonra yine para istedim benim.
Niye istedim? Hep konuyu böyle boşanmaya getiriyordu.
Ondan sonra öğrendim ben çok. O zaman para peşin sende oldu.
Ağzını aranı hiç aramak için dedim işte.
Para peşin de Didem Hanım. 1,5 trilyon, 2,5 trilyon.
Sen de 1,5 milyar trilyon teklif etmişsin.
Koca satarım senin de.
Bak yalana bak yalana.
Koca satarım. Kayıtım var.
7 aydır çalışmıyor musun?
Ara ara çalışıyorum.
Zengin karı bulmuş çalışır mı?
10 gün, 5 gün, 15 gün.
Aralık.
Kadın kadın dostu olması lazım.
Çünkü ben yurt içi
Düşmanı değil.
Şimdi Medine, yani şimdi bak şöyle haklısın yani aldatıldığın için çok acılar yaşamışsın 28 ve yani seni aldattığı kadını da karşında görmek seni çok yaralıyor, evet.
Çok.
Çok yaralıyor.
Sesim gitti, sesim çıkmıyor, çok sinirlendim.
Çok öfkelisin hala. Peki sevgili
Çok oynadı çünkü benimle. Bana dedi halkın önünde senden özür dileyeceğim dedi. O özür ne dilesin benden? Eğer Geda Hanım, eğer ben evet ben haksız çıkarsam ben ona, o haksız çıkarsa ben buna birbirimize söz verdik.
kim özür dileyecek? Geda mı özür dileyecek? Bakalım Geda ikna oldu mu, özür dileyecek mi dilemeyecek mi bir görelim bakalım. Geda Hanım gelir misiniz?
Ve de sözünde durursa bırakıp gidecek.
Geda Hanım'ı alalım lütfen. Gelin Geda Hanımcığım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Didem Hanım.
En başa sola oturun lütfen. Şimdi Geda Hanım eğer haksız çıkarsam milyonların önünde özür dileyeceğim demişsiniz. Hiç pişmanlık yaşadınız mı? Dün karı kocanın tartışmasını duydunuz. Siz şu anda İsmet'le birliktesiniz.
Evet.
Hiç pişmanlığınız oldu mu?
Gördün Didem Hanım.
Pişman mısınız?
Pişman da yani. Pişman da.
Ama İsmet'le beraber olmaya devam edecek misiniz?
Ben de ne karar verdin? Ben devam.
Ha, devam etme kararı veriyorsunuz.
Evet. Pazara kadar, pazara kadar, mezara kadar.
Utanma olsan bu sözü demezsin işte şu an.
O kadar.
Ne kadar olsun olsun.
Hani öyle demiyordun, özür dileyip ayrılmaktı.
Pazara kadar değil, mezara kadar.
Mezara kadar. Evet Didem Hanım.
Oo.
Hani özür dileyip ayrılacaksın
Ben
Bir de özür dilerim.
söz veriyordun.
Şimdi gözüne bakarak söyler misin Medine Hanım'a?
Özür dileyip ayrılacağım diyordun. Halkın önünde özür dileyip ayrılacağım diye söz verdin. Nerede sözün?
Medine inam.
Yaşından da mı utanmıyorsun?
Bir dakika. Medine inam. Kusura bakma.
Bana kızım diye hitap ediyordun, hatırlıyorsun değil mi?
Bir dakika.
Eşim de benden bir yaş büyük.
Sen beni izin verir misin yani sana cevap vermek için? Ben
Sen izni istemen, izni istemeden adam aldığına göre konuşmayı da yaparsın.
bu insan bırakarsaydı, bırakacağım mesela. O insan seni,
Bırak ortada tek kalsın o zaman. Sen de bırak.
bu insan senin yanında gelir mi?
Olmasın.
Asla gelemezsin.
Olmasın ama sen bırak o zaman.
Başka karı, başka karı, başka karı onu hayat girer.
Bana söz verdin çünkü. Başkası olsun, sen olma.
Geni seni istemezsin.
İstemesin.
Geni istemezsin. Dün de
İstemesin, sen çekil, sen sözünü tut o zaman bana karşı olan sözünü.
adam da sen biliyorsun mecbur da dedi sana burada bütün insanın yanında sonra defalarca ben ihanet ettim ama o adam ihanet etmedin seni.
Sen nasıl kabul edeceksin? Bana ettiği ihaneti sana etmeyecek mi Geda Hanım?
İhanet etmedi seni. Medine inan bu dırdırı bu kontrol altında bir adam
Siz yaptınız beni böyle. Ben böyle çok konuşan bir insan değildim.
bir adam sen tutamazsın.
Ben çok konuşan bir insan değildim Geda Hanım.
Der verme Medine, Medine, Medine,
Bir koca kadına karşı görevini yapmazsa, sesini duyuramazsa kadın ondan çok konuşur.
Medine, Medine sen biliyorsun der vermezsin. İnsan sever gider. Sen yani değeri vermedin sen bu insan.
Sen de kalacak mı sanıyorsun?
Çalışkan adam, çalışkan adam, çalışkan adam.
Sen de kalacak mı?
Ama sen oturuyorsun dırdır, onu hesap kitap, onu elbise, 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 iş elbise de.
Ben sen gibi başka şeylerle oyalanamadığım için tek adam bekliyorum o yüzden.
Çalıştığın yere seni ekmek verir insanda. Sen onu sokmuyorsun evde.
Nereye sokuyormuşum peki?
Çünkü kirli, kirli, kirli,
Üstünü çıkart önce banyonu yap demek suç mu Geda Hanım?
kirli.
Senin evine 2 gün girer ama benim evime her gün giriyor.
Ben o kirli, ben Medine inan, ben yabancı ülke.
Ben her şey, her yerde ben gezdin, gördün insan.
Olmaz olsaydı.
O elbise, iş elbise, ben o adam kapı bekledin, sardın, hoş geldin canım dedi ben de.
Ben de öyle dedim.
Anladın mı?
Canım de dedim, aşkım da dedim, sevgilim de dedim.
Ama sen onu der vermedin. Der vermedin.
Kapıdan direkt banyoya getirip üstünde soyundurup yıkattırdım, tamam mı?
Sen biliyorsun.
Sen ne biliyorsun da ne konuşuyorsun?
Sen bilmedin ben onu beraber ben Aralık başladın hayat.
Tabii gidiyorsun 3 ay ayrı kalıyorsun. Geliyorsun 2 gün hoş boş geçiyor, öyle sanıyorsun sen.
Medine ben Aralık başladın o adam.
Bir de devamlı kal bakalım.
Çünkü ben de geçen sene ben de Kasım ben de burada değil yani.
Evet işte gelip gittiğin için
Ama
Ben yurt dışı.
anlayamıyor.
bakın bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Şimdi sonuçta bunların karı koca aralarında sıkıntılar var ya Geda Hanım.
Evet. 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 Evet dedim.
Ama siz de bir türlü aradan çekilmemişsiniz ve sürekli bir dakika Medine müsaade et, soru sorayım rica edeceğim.
Evet devam dolduruyor.
Sürekli çünkü ikinizin arasındaki telefon kayıtlarını dinledim ve sürekli böyle şeyi yani kocasını ona kötülemişsiniz İsmet'i.
Evet. Evet, savunmadın Didem Hanım.
Yok dişleri yok, yok şöyle, yok böyle diye.
Evet, Didem Hanım neden bunu? Çünkü ben de onu ağzını açtırmak için, ağzını açtırmak için.
Bir de hep boşanmaya getirdi lafı.
Niye ben?
Ne geçti eline ağzımı
Ağzını açtırmak.
Bak ne soruyor?
açıp da? Senin eline ne geçti? Adamı doldurmaya geçti işte. Sizin gibiler bizim yuvamızı yıkıyor zaten, biliyor musun? Bence aldatanlara her türlü ceza kesilsin artık Didem Hanım. Erkek olsun kadın olsun. Bütün sesini duyuramayan kadınlar çok var. Sessiz kalan. Bunlara da bir ceza kesilsin. Kadın da yaparsa verilsin, erkek de bozuyorlar.
Biz bozulmuyorum adamlar.
Siz bozuyorsunuz.
Biz bozulmuyorum.
Seni Antalya'da ben ne kadar lafını duydum ben. Kaç kişinin ocağını söndürmüşsün sen?
Medine inan, biz bozulmuyorum erkekler.
Ne yapıyorsun?
Biz bozulmuyorum.
El alemin adamını eve toplayıp masaj yapıyorum diye adamlara elinden alıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Medine
Biz bozulmuyor.
bak genelleme yapmayalım. Yurt dışından gelen her kadın böyle davranmıyor. Tamam bir tanem.
Bilmiyorum ama genelde oluyor Didem Hanım.
Türkiye'deki kadınlar da maalesef evli erkeklerle birlikte oluyorlar. Bir genelleme yapmayalım. Önce onu söyleyeyim. Tamam mı? Ama